Evet. Vallahi çok uzun zamandır oynamadım Valorant herhalde, değil mi? Evet, sis geldi buraya.
B.
Clove var mı sis? Abi elli iki elli iki vurdum. yirmi altı Gekko, elli iki Clove.
V ile atmış. Gekko da low.
Hadi ölür mü?
Helal. Aa,
Heyecan yaptı, heyecan yaptı, heyecan yaptı.
o kadar belliydi ki vuramayacağımı oraya gelene kadar. <laughs>
Çok heyecan yaptı.
O köşede vuramayınca anladım vuramayacağını.
Hani ne oldu lan?
Benim her şey.
Ben yirmi altı vurmuştum ona, canı azdı. Bir vurman lazım herhalde, değil mi? Sen elli falan vurdun ona çünkü. Aynen. Bir canı var.
Çünkü koluna ya da omuzuna denk geldi.
Bu Raze yine uçacak büyük ihtimal.
A'dalar. Şey kurdu.
Dönüyorum ben.
Art var.
Aa, art boş kalmış. Oh shit.
Pompalı var yakında şurada. Şey, şey var. Bunu aldım nice.
Direkt bana pik attı o kadar kişi var.
Artta vandal var. Artta vandal var. Kır buzu.
Oğlum bom John Wick miyim lan? H S'leri gördünüz mü oğlum? <laughs> Çok iyiydi be. Alayım mı? Al kanka bana, ben güzel kostüm atayım sana. Vay be, istenmedi.
Ne var sende skin?
Bir önceki var sır çiçeğinden.
Bilmiyorum.
Şey, renk değiştiren var ya. Müzik çalan.
Eee şey Ora One Tap.
Ne? Adını bilmiyorum.
Bana bir taciz mi
V L low.
Ya, Claw.
A arka gelmiş. Aa!
Mı?
Clove bir yaklaşabilse Vandal alacaktım arkadan.
Helal.
Enayiden vurdu.
Beni de arkadan vurdu o ya. Ya birisi şeyi takmış bana ya. Vandal takmış. Gel. Ya bu ne ya?
Eyvah.
Ya bana seninkini atsana ya İso.
Şeye gitti.
Yağmacı takmış birisi. Bizim hesap orospu
A var.
Bomba ver
A'ya bomba geldi.
gibi olduğu için.
Mid'den gideceğim, hep ölüyorum.
Art var.
Ark girdi. Uçtu. elli beş V L arkada. elli beş yer.
Lan çık, ne ara çıktı o?
elli beş.
Şeyin...
Birinde şu.
Nice.
Helal. Ben niye seslerini alamıyorum adamların? Nasıl çıktı oraya o kadar hızlı? Allah Allah. Sinirim bozulmaya başladı ya.
yüzde doksan B.
Güzel. Ya da bunu alır mısın seri? B mi?
B.
Bıraktım Cypher.
Hadi so. Ben bir de dön.
Bu niye vuramadım lan onu?
Hala oradalar mı? Bunu desenize. En son
elli vurdum.
geldim Yusuf, bekle.
Çöz abi. Helal. Raze'e yüz beş vurmuşum Sky ya. Ölmemiş, H S atmışım.
Bırak çıkarım.
Cl- Clove aslında. Clove'un parası full.
Fark etmez ya.
Adam parası boşa gidecek.
Ses yok mu?
Kimse yok galiba.
A yok mu?
Clash patlatıyor.
B galiba. Bekle. Yukarı uçtu, yukarı uçtu.
Ya ya bak.
Ne? yüz yirmi mi pompalı? altı mermi. Of, of. Nasıl olabiliyor kanka bu ya?
İyi patlat.
B. B kurdu. Artta hala adam var, hadi dikkat edin. Gelmiş.
Of, şu Raze oyundan silemiyoruz mu ya?
Ya
Ama adamdaki bala bak ya. Pompalıyla altı mermiyi nasıl ölmüyor? yüz yirmi vurmuş herife. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nasıl altı mermi değiyor?
Ultim var. Ses alırsanız direkt vurayım.
elli tane mermi atıyor pompalı. Nasıl altı yiyor adam orada?
B B B.
yüz yirmi şey böyle
O nişangamı kim değiştirdi benim ya yine?
yüz yirmi yani.
Öf, elli tane nişangah yapmışlar.
Helal.
Evet. Clove olmasa kaybedeceğiz ya. Bu ne? <laughs> Elimiz kolumuz tutmuyor. Sevindi galiba.
Vandal takas.
Kim, hangi abi bu of, nişangahları kim tasarlıyor abi? Ne kadar kötü nişangah tercihiniz var sizin ya. Niye hareket ettikçe kıpırdıyor bu nişangah? Aa, kaç. Bırakıyorum.
Oo, nazar değdi. Main main.
yüz yirmi. Bu nişangah kim ayarlıyor ya benim? O kadar kötü ki nişangahım. Birileri girip değiştiriyor sürekli. Hareket şeyini bir kapat abi. Bu hareket etmelerini anlayamıyorum bu adamlar. Anlamadım ya. Pompalı oynamak istiyorum. Yani şey O P oynamak istiyorum. Alamıyorum. Param birikmiyor çünkü hiçbir zaman. Vandal alın la adama.
B smoke geldi.
B mi?
B B.
Sanki. Kamera yapmayı unuttum.
Ya abi yediğim timing'e bak. Yediğim timing'e bak.
Aldım aldım.
<laughs> Yediğimiz timing'e bak ya. Şaka gibi. Onları görmedim ha. Dikkat edin. Arkalanabilirsiniz.
Dolanmışlar olabilir. Biri burada. Biri burada, o da orada.
O da orada.
Gekko da oradaydı.
Solda galiba.
Sola gitti ya, sola gitti. Arkada gelebilir de.
Ah, kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Let's go. Şimdi A geçeyim mi? Spike mı attılar sanki?
Mid var mid. B tarafı aynı.
B smoke geldi.
Geldi geldi. Lo ben ona vur.
B'ye dönüyorlar ya.
Ee.
Of.
İkisi de orada mı?
Birini gördüm sadece.
A F K'ymiş.
O A F K. Vurmayacağım mı lan?
Hayır. O P risk atmaya gerek yok ya. Şimdi silah milah vardır. Uyanca tutar. Bu maç yaşadığım timingler canımı sıkmaya başladı çünkü. Az önce bakıyordum, elime bıçak aldım. Arkamı döneyim de geri adım attım. Herif çıktı bir anda.
Şu Exo'yu alacağım galiba ya. Ama tek satmıyor lavuklar. Keşke tek satsalar.
Vandal dışı çöp ya.
Van, ya kılıcı olsa da güzel olurdu.
B'de spike attılar.
Satıyor mu bunlar, ne yapıyor ya?
Net info gelin.
Öldü bizimki. <laughs> Koş koş.
Oo, tek kalıyorum, ne yapayım?
Nereden biliyorsun?
Ne, ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Aklımı aldın ya.
Bomba onda. Geri dur geleyim.
İki kolsuz.
otuz saniye.
Spike nerede?
Onda galiba.
İki el ateş edip döndü o.
Yine gitti bu ya.
Mid'den gelecek bence, dikkat et. Evet, mid'den geçiyor.
Son on saniye.
Oha amına koyayım ne ara koy. Helal.
Tahmin ediyordum.
Bu yarının son.
Hepsi mid.
Yanlışlıkla Odin çekmiş.
Uçtu.
Bu Vandal'ını ver, Vandal okey.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Taraf değiştiriliyor.
<laughs> Geçmiş olsun. Neyse. Eğer vurursak bir kere bir daha paralı kalmayacak. Cypher kanka sen arkaya kurul istersen lurk at. Sen bizle gelme hiç. Arkadan yemeyelim sadece yeter.
Attım ben sizi sorunu.
Tamam, sen arkadan lurkla adamları. Sky sana atayım kanka Spike'ı. Deneyelim bakalım bir şeyler.
Vol attı. Can almaya girdi. Arkada dur.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike B'de düştü.
Lan yetmiş sekiz.
Can aldı.
Herifi vurabilsem olacak da vuramadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
B'de dört müymüş, kaçmış?
İki mid dört şey. Şerif var mı?
Teçhizat lazım.
Ben.
Teçhizat lazım.
İste- <laughs> İsteyemedim. <laughs> Yeşilini kullanın.
Evet.
Alacak varsa isteyen. Yeşilini kullan kanka. Yeşili güzel. Yani atış sesi çok güzel yeşilin. Vandal'da kırmızıyla mavi. Operatörde de beyazı güzel ses çıkarıyor.
Atış sesi değişiyor mu renkten renge?
Değişiyor.
Oha lan.
elli iki vuramadım ya. Niye vuramıyorum? Sol, solda var birisi. Clove.
Yavaşlama etme yani abi. Hadi.
A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Al küreği madem de öleceksin zaten.
Olur alacağım.
<laughs> Mid. Aa!
Ya çok korktum elinde o.
Şerif'le vursam vurur musun ha sen?
Var bir.
Benim sanırım pompalı oynamam lazım ya. İçeri girince herifler koşmaya devam edince vuramıyorum.
Şurada var biri.
Sol, solda var.
Verdik verdik.
Sky dur ölme. Can lazım.
Aman
Oo.
Abi önüme geçen kim?
Aa.
Ben. Odin var, koşmayın.
A'da Raze var.
Aman diyeyim.
A'da Raze.
Sessiz oynayın.
Helal amına. Koş koş. A'daydı en son.
Son otuz saniye.
Odin'i vardı.
Odin var önünde.
Oo.
Ay.
Öyle. <laughs> Bu yıl vurabilirsem oynayacağız.
Yağmacı kimde vardı?
Teçhizat lazım.
Evet.
Ben de ama ben takmıyorum ya. Birisi girip girip değiştiriyor bizim. yetmiş kişi kullanıyor hesabı, anasını satayım.
seksen.
B'de düşman yer.
Uçtu la uçtu arkanı.
Arka arka arka.
Sen niye kaçıyorsun oğlum?
Canım yok. Canım yok beş. <laughs> Pompalı sık söyleyeceğim.
Bir,
Bak dedim.
<laughs> bir bakayım kaçıyor.
Uzaktan sallasa gene öleceğim.
Kula vurdu ona. seksen falan yedi.
on sekizde ben vurdum.
Kötü smoke, hayır. Hayır, smoke çok kötü.
Ya
Oğlum bakıyordum, baktım yere atmasaydın smoke bari.
onda değil ki oğlum. Ha, sende mi o?
Vandal mı?
Ha, olmuş. Aa.
<laughs>
Aa.
Sevindiler.
Aa, istiyorsunuz mu?
Bir saniye.
Giremem şu an. Sky bıraktım.
İkisi de be. Gidin A'ya kurun.
A'ya gidelim.
Aldı o dedi.
Biz niye buraya gidiyoruz amına koyayım ya?
A'ya gidelim, A'ya.
A'ya gidin dedim ben.
Ne bileyim, zorluyorlar oraya. Gelseniz oğlum.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Uzağa gidene kadar adam temizledi.
Long'tu değil herhalde. Öyle.
Ha, Smoke B'ye koymuştu.
O mid defa.
Abi la. Sınavdan olmuş. Manyağa bak amına.
Son sayı.
Herifler gelmiyoruz ha baba.
Teçhizat lazım.
Eyvallah.
Aa.
La aşağı.
Silah var.
Bu ne oğlum?
Yere atacaktım şeyi. Ne bileyim biri attı.
Yerlere.
<laughs> At dışarı atsaydınız bari. Bunları silah çekemeyecek.
İzleri salıyor.
Nereye gidiyor lan?
Oyun ne ara bitti lan?
Oo beyler beyler. <laughs> Arkadalar.
Dönsek.
Arkanız geldi.
İyileşmem lazım.
Koş koş koş. Oo koş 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 koş.
Reis arka.
İyileşmem lazım.
Geliyor şey. Şurada.
İyileşmem lazım. Görüşmeyen gel. Teşekkür ederim.
Smokes.
Gizlice bakmak yok.
Bas ultini uy oyala.
Ya o ne ya?
Selam. Bye.
C C C.
Basma basma çözecek.
<laughs>
Ente.
Sırf beni geçeceksin diye var ya. Çok şey isteme.
Şerif değil ya. Vandal alalım sana. Bitecek zaten oyun.
At kendini. Gekko da oradadır ha.
Lan geçemedim. Duvara çarptım kafamı.
Sol boş gibi. Boş boş.
Spike Claw.
Lan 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 şeyde say.
Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı.
El alışkanlığı.
Gizlice bakmak yok.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Kazandı.